Selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kardeşim ekrana bir bakıyorsun, kimi görüyorsun? Ekranda misafir var. Vocimera hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum aga. Oğlum girişine şaşırdım lan bir anda duyunca.
Şimdi başlıktan da zaten görmüşsünüzdür dostlar. Yani Vocimera ile röportaj yapacağız. Fakat takımımızı tanıtmadan olmaz. Neredeyiz? Şu an Team Ox'un linkindeyiz. Şu anki güncel linkimiz OXBGL1. Linkimiz değişti, artık OXBGL1. Eğer ban yerse OXBGL2, o da ban yerse OXBGL3 diye devam ediyor. Onun dışında ikinci duyurumuz var mı? İkinci duyurumuz da var kardeşim. Eğer DL veya hesap almak istiyorsan gideceksin Akçepin'den alacaksın. Şu an ekranda da gördüğün üzere en ucuz, en hızlı ve en güvenilir DL'leri Akçepin'den alabilirsin. Açıklamadaki linki kullanırsan hem bana yardım etmiş olursun hem de kendine indirimlerle destek olmuş olursun. Şimdi efsane videomuza geçelim. Evet, ne yapacağız? Hem röportaj yapacağız hem de beraber gazlayacağız. Şöyle bir çek diyelim. Ondan sonra sorularımızı başlayalım. Hatta senin nick neydi kanki?
Kanka Vocimera 3 tane A var.
5 minutes later.
Evet.
Çeksenize kardeşim, ne yapıyorsun? Ha, tamam. Team.
Evet geldim kankacığım. Evet.
Oğlum B2 falan diyorlar sanki big girecekmişiz gibi. Şimdi takipçilerden soru aldık. Yaklaşık 10-15 tane soru var. Her soruyu kabul ediyormuş. Öyle dedi. Bakalım. Şimdi bizim takipçiler sert ama seni biraz gerecek yani.
Tabii.
Bir kere ekipe.
Sert severim zaten ben.
Tabii. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi en basitinden, yani kolay başlıyorum, tamam mı?
Tamam.
Ali Efe kardeşimiz sormuş. Diyor ki Growtopia camiasına nasıl başladın?
Kanka ben yani biz sitede havuzda oynarken filan abim başlattı beni. Biz sitede havuzdan çıkınca filan bankta oturup oynardık sürekli scam fail'ler falan. Öyle başladım yani hani. 4-5 sene önce de kanka 4 letter dünya, hatta 3 sene önce de olabilir. 4 letter dünyalar kaptım. Sonra onları sattım. Sattıktan sonra mini game dünyaları açmıştım. Ban yedim vesaire falan bir şeyler oldu. Sonra dünya alsata başladım. Biraz DL'm olunca 30-40 DL. Geiger bu dünyasını satın aldım 12 DL'ye. Oradaki işte VIP sattığım bir arkadaşımız da hani sohbet ediyorduk, yazışıyorduk. O beni Growtopia YouTuber olmaya davet etti.
Hı hı.
Bence ol dedi. Sen iyi birisin dedi. Cevher gördü galiba bende. Ben de başladım ve bugünlerdeyim şimdi çok şükür.
Oy.
Yeniyoruz bu arada.
Zaten bir sonraki soru da evet fena ünledik. Kaç şu an? Eksi 15.
Hı,
Tamam, teklesin zaten, işimize gelir.
güzel.
Bir sonraki kardeşimiz diyor ki bu ünü nasıl elde ettin diyor. Yani seni diğer YouTuber'lardan farklı kılan ne kardeşim? Şu an piyasada yüzlerce YouTuber var. Hadi yüz olmasın da onlarca YouTuber var.
Evet.
Sen nasıl bu kadar geliştin? Ne yaptın da farklı bir şey?
Hani bilmiyorum, insanlar kendinden görüyor olabilir beni. Ben de zaten bilmiyorum. Bence beni kendilerinden görüyorlar. Samimi bulanlar var, komik bulanlar var. Yani ben açıkçası lisedeyken falan çok dışlanırdım. Böyle çok hareketliyim diye. Çok herkes sinir ederdim falan.
Oy.
Ama yaşım büyüdükçe insanlar daha fazla sevmeye başladı beni. Çünkü bilmiyorum, olgunlaştıkça daha fazla sevmeye başladılar. Belki ondan da olabilir. Komik buluyorlar kısacası hani. Yani nasıl ünlendim? Şöyle ilk başta ben zaten private server anlamı.
Harbi çok fena gözlüyoruz ayaküstü.
Yani private server bitiriyordum.
Yo, ilk başladığımda ben yazarak videolar çekiyordum. Biraz eve kapanmıştım o dönem koronadan. Ondan sonra işte sesli videolara geçtiğimde private'de bir tık yükselme oldu böyle 1500, 2000 hatta 3000 falan izlenme şey dönemlerim oldu. Sonra düştü geri.
Oy.
Sonra bir kamera açıp böyle kasino oynayınca ben mi vuracağım?
Hı hı.
Ha.
Winledik, bir attı zaten.
Anladım, yendik.
<laughs> Aptal voci diyor.
Tamam. Senin amına koyayım. Yani bir anda facecam'e geçince falan kanka şey oldu işte. Bir anda tuttum bir nedense. Tuttu bir anda. Bilmiyorum.
Yani okulda sevilmiyordu bu tavırlar ama YouTube'da birden patladı diyorsun.
Ya okulda gene yakın arkadaşlarım falan vardı ama böyle genel olarak böyle yani <laughs> şeydi böyle sevmeyen tipler çok oluyordu beni. O şekilde. Mal falan diyorlardı sürekli ki haklı neyse o şekilde.
Ne alaka oğlum yani? Ben de samimi buluyorum yani, videolar komik güzel.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Hem bu arada yani bence YouTube'da maymunluk yapınca daha çok izleniyorsun abi.
Evet. O şekilde çok sıkılıyorum.
Şimdi bir kardeşimiz demiş ki, kardeşim demiş, neden bu sektörü seçtin?
Heh.
Yani diyor ki, hatta açıklama yazmış bir tane. Anlıyorum demiş, keyifli falan, bazı işler doğaçlama gibi geliyor. Plansız yapılıyormuş gibi hissediyorum. Sadece keyif için mi yapıyorsun yoksa para yaptığın için mi diyor.
Şöyle diyeyim, bak keyif almadığım videolar da oluyordu bazen ama genel olarak keyif alıyorum. Zaten o yüzden çok fazla video atıyorum. Ben bir anda kendimi burada buldum arkadaşlar. Ben normalde lise 4'te sınavlara çalışıyordum. Sonra bir anda patlayınca amına koyayım baktım güzel yani. Devam ettim ben de. Ve eğleniyordum. İnsanlarla yayınlarda sohbet etmek beni sarıyor açıkçası. Onun dışında mesela şu an gerçek growtopia videoları çekmek çok hoşuma gidiyor. Mesela karnaval yaptım, bayağı hoşuma gitti. Ana kanalım açılınca, ihtar kalkınca oraya da gerçek growtopia içerikleri yapacağım. Eskisi gibi uf.
Of of of, sıfırı koydu.
Eskisi gibi oynamaya başlayacağım. Öyle yani.
Para kazanmasan yapmaz mısın? Yoksa yapar mısın?
Para kazanmasam yapardım ama bu kadar fazla sık yapmazdım. Hani haftada bir gene yani aslında belki para kazanmasam belki gene aynı şekilde devam ederdim ama belki biraz daha az devam ederdim. Çünkü yani başka şeylere de odaklaman gerekiyor ya para kazanmak için sonuçta.
Öyle öyle, evet.
Gençken Türkiye'de yaşıyoruz öyle yani.
Evet doğru. Aynen.
Ondan gene devam ederdim ama. Zaten ilk 2 sene ben adam akıllı hiç para kazanamadım. Ona rağmen sürekli düzenli videolar atıyordum private serverda vesaire. Öyle söyleyeyim. Kanka.
Bak bu soru çok güzel. Yani ben bir takipçiden bu soruyu gördüm.
Heh,
Dedim ki yani mantıklı harbiden. Ben de merak etmiştim. Growdice'dan o kadar para kazanmana rağmen, hatta takipçileri falan da işte video başı BGL çekiliş yapıyorsun. Yani bunlara rağmen neden ayrıldın diyor.
evet. Dur kanka. Ama ben bir anda hem oyuna odaklanıp hem de şey yapınca olmuyor. He. Şimdi Growdice'dan neden ayrıldım? Hiç keyif almıyordum. Son zamanlar. Oo. Son zamanlarda neredeyse ilk başlarda gerçekten oynamaktan keyif alıyordum.
Oo, sıfırı koyduk.
Ama bunu işe dönüştürdükten sonra ya bir sıkkınlık geldi ve hani her hafta birisine zorunda bir şekilde yayın yapmak benim hiç hoşuma gitmiyor. Yani ben daha çok keyifli olduğum zamanlar yayın açmayı istiyordum ama zorunda bırakıldığımda kendimi rahatsız hissettim bir çalışan olduğum için. Genellikle fark ettiyseniz hep kendi işlerimi reklam yapıyorum.
Hı hı.
Öyle olunca bir de yani hak etmediğimi de gördüm. Ya bir de ben Growtopia YouTuber'ıyım. Hani o yüzden. Growtopia YouTuber'ıyım kanka ben.
Pide salonuyum ben.
Growtopia'dan keyif alıyorum. O yüzden ayrıldım.
Yani
Her şey para değil. Bir de şöyle bir şey var. Belki bunu saçma bulacaklar ama bedava para ya da kolay yoldan para kazanılınca insan gerçekten daha mutsuz oluyor. Hak edip anlamı.
<laughs>
Hak edip kazanınca daha mutlu oluyorsun. Ben şu an kafama koydum. Dedim ki Grow'dan ayrılacağım ama işlerime yoğunlaşıp hem fazla yayın yapıp hem eğlenip hem de daha fazla para kazanacağım diye kafama koydum. İnsanlar enayi dedi çevremdekiler ama çok şükür şu an yaklaştım. Öyle diyeyim kanka.
Telif yemenle falan bir alakası var mı peki?
Telif yememin de alakası var. Bir ihtarım vardı o dönem. Ondan da ayrılmıştım aslında. Onun da sebebi var. Kanalımı niye riske atayım ki çok para kazanmak için? O şekilde.
Vay be. Zaten bu oyunu oynayan çoğu kişi para kazanmak için oynadığı için çoğu kişi saçma bulacaktır muhtemelen ama yani kendince bir anlamı da var tabii.
Yani evet. Ama evet.
Bu kolay soru.
Hı hı.
Neden kelsin diyor. Saçları niye sıfıra vurdun?
Valla bilmiyorum, sıkılıyorum hep aynı saç modelinden. Genellikle çok değiştiriyorum saç modelimi. O yüzden bir şey yok, sıkılıyorum. Bazen sıfır yapıyorum, bazen uzatıyorum bu şekilde. Tas kafa yapıyorum. Değişiyor aga yani. Keyfime bağlı. Yakıştığını düşünüyorum.
Depresyonda falan mısın yoksa?
Hı?
Depresyonda falan mısın?
Evet, depresyona girince de bazen kesiyorum. Öyle de oluyor.
Peki.
Ha.
Bir sonraki sorumuz. Bu hatta bayağı güzel bir soru. GTPR neden kapandı? 10 numara takımdı.
Ya şöyle diyeyim ya, o kadar zor ki bir takımı yönetmek. Gerçekten çok çok beynim sikiliyordu. Ve yani dışarı çıkıyorum kanka, her saat bir şeyle ilgilenmek zorundayım. Mutlu anımdayken bile sıkıntılı bir şey duyunca mesela moralim bozuluyor. Mutsuzken de bakmak zorundasın, mutluyken de bakmak zorundasın. Ve bir pep düşüklüğü olmuştu, bir yorgunluk olmuştu. Aslında ben kapatmayı düşünmüyordum. Team Daddy vardı, onunla birleştirdik. O zamanki ortağım Ateş bayağı ısrarcı olmuştu Ready ile birleştirmekte. Oradan sonra zaten ip orada koptu aslında. Yoksa ben GTPR'yi gene açık tutmayı düşünüyordum. Oradan da ayrılınca tayfadan iyi teklif geldiği için ve Alper'e de o sıfır attım.
Oy.
Alper'i de bayağıdır tanıdığım için tayfaya geçtim ve hala tayfadayım.
Helal.
Atılana kadar buradayım kanka. O şekilde.
Atılana kadar derken kardeşim.
Ya bir gün mesela 2 sene geçti ama belki atarlar, belli mi olur kanka?
Doğru dedin.
Öyle.
Şimdi yavaş yavaş kanını ısıttık. Şöyle maddi sorulara falan gelelim artık. Rahatça değinebiliriz herhalde. Şimdi hazır GTPR açılmışken bu GTPR'den açıldığı ve kapandığı sürece kadar ne kadar kazandın?
Tabii tabii, buyurun.
GTPR'den sadece.
Bak, GTPR açıldığında DL 3 liraya düştü kanka bir dönem. Tam bizim zirve yaptığımız dönem DL 3 liraya düştü. Bir anda bizim kazancımız yaprağı yedi. Onun dışında hani yani şöyle söyleyeyim. Onun çok da büyük bir kazanç bırakmıyordu açıkçası. Çünkü ya şöyle diyeyim, bir askeri kadar bırakıyordu o dönem kişi başı liderlere. Çünkü tayfa da vardı hani. Tayfa o zaman çok iyiydi.
Evet.
Birlik de çok iyiydi o dönem. Bir tek GTPR bir de Ready vardı üstüne. Çok takım vardı o dönem. Hani biz o yüzden bir askeri kadar kazanıyorduk, evet.
Zaten ne kadar açık kaldı o?
Kanka ne kadar açık kaldı? Bir 4 ay açık kaldı rahat. Alper bana şey dedi. Ben onun takımına girdikten birkaç ay sonra zaten bayağı evimde kalmıştım eskiden de. Hani şey dedi, bir ara beni geçeceksin sandım demişti bana. <laughs> Ya orada bir gururlanmıştım yani tayfayı geçecektim neredeyse. Eğer düzgün yönetebilseydim, biraz daha uğraşsaydım. Şu anki kafam olsa belki daha iyi yönetirdim. Olsun, tecrübedir yani.
Evet, tecrübe tecrübedir. Şimdi asıl sorulara geliyoruz zaten.
Evet. Bir dakika dur kanka. Çok team açıp kapandı ama ben hiç depodan mağdur olan insan yok şu anda. Öyle söyleyeyim.
Evet. Evet. Zaten bir kısmı da bendeydi o zamanlar.
Evet, sen tutuyordun hatta depoları.
Evet, bir kısmını tutuyordum.
Evet.
Şimdi en güzel soruları sona sakladım çünkü reytinge ihtiyacımız var, izlenmeye ihtiyacımız var. Prim falan kasmam lazım.
Oh.
Şimdi o büyük soru geliyor artık. Aylık kazancın ne kadar?
Heh. Yani bunu kimse açıklamaz. Yani erkeklerin maaşı kadınların yaşı sorulmazmış. Ama şöyle diyeyim. Hani günümüzde zaten o para çok hızlı eridiği için ben şöyle yapıyorum açıkçası. Hem biriktiriyorum hem harcıyorum hem de işime yatırım yapıyorum. Böyle yani, bir de öyle kanka böyle genç olduğum için.
Yani bir aralık ver bari, tatmin edecek bir şey söyle.
Kanka yani kimse bu konuda yalan söylemesin, hiçbir YouTuber. Ben şu anda ortamda bulunan her YouTuber askerin üstünde kazanıyor. Benim şu an vergi levham da var. Sistemde açılmak üzere. Zaten vergi konusunda da bir sıkıntım yok artık. O yüzden rahatça söyleyebilirim. Askerin üstüne herkes gibi ben de çıkabiliyorum. Bunu söylesem okey ama benim de çok giderim var. Mesela tasarım giderleri, yani günde 150 TL benim tasarım giderim var. Şöyle söyleyeyim. Yan kanala 2 günde bir video, ana kanalda o şekilde attığımı düşünürsen hani zaten ayda 4,5 tasarıma gider var. Onun dışında Kodura maaşı veriyorum. Çalışanlar mesela GTP Price Server'ında Liana. GT Price Server'ım var ya, orada da Liana veriyorum mesela yönettiği için.
Evet.
Böyle böyle zaten çok fazla giderim de olduğu için hani ben hak ettiğimi düşünüyorum. O şekilde baba.
Tamam, hak ettiğin aşikar tabii de. Asgarinin üstü yine de tatmin etmez. Bir aralık söyle ya. 25-30 de, 40 de hadi.
Kanka yani tek cevap vermeyeceğim soru bu.
Bir şey dersin ya.
Anladın mı?
<laughs>
Ben kazandığım parayı aileme bile söylemiyorum kanka. O kadar söyleyeyim sana. Hiç kimse bilmiyor.
Tamam o zaman. Tamam o zaman. Tek cevap vermeyeceğin soruyu sorduğumuza göre bu soruya cevap verirsin.
Evet. Tabii. Gay misin değil mi?
Seni biraz zorlayalım. Yo yo, gay misin değil.
Değil mi?
Yoksa gay misin?
Oğlum belgeliysen niye alamıyorsun lan? Dur.
Pardon, <laughs> dur alayım. Backpack'im full kardeşim, fakiriz.
Al, al kanka.
Ha tamam.
Bu arada kaç oldu? Bir dakika, kaç belgelimiz oldu kanka?
Şu an bu arada bir BGL profitteyiz. 206 var.
Kanka bir şey mi? Ranlasak mı lan acaba?
<laughs> Tamam, zaten 200 soru kaldı. Runlayalım. O soruları da runlayınca veririm.
Tamam.
Ne, burada etkinlik mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kanka etkinlik yapıyorum. Karnaval görevleri falan filan. Real GT içeriklerini de mesela Easter Week'i bekliyorum şu an. Onun videosunu da çekeceğim. Güncel takip ediyorum tüm etkinlikleri. Yani eskisi gibi keyif alıyorum artık çok şükür. Güzel etkinlikler var gerçekten.
Biz de takip ediyoruz. Biz de takip ediyoruz videoları.
Sağ olasın.
Şimdi aylık kazancı tek tük söyledin. Asgariyi geçiyor dedin. Hadi 20-30 olsun. Yani daha fazladır bence de. Neyse dostlar, orasını size bırakıyorum. Yorumlara yazın.
Oğlum sen de eve taşındın yani.
Peki total servetin ne kadar?
<laughs> Tamam.
Ya kanka ama yani aynı şey.
Abicim yani sen de hiç onu cevaplamam, bunu cevaplamam.
Ama kanka yani kazançla ilgili kimse bence cevap vermez ve hani rahatsız olur kendisi söylerken zaten. Şöyle ben aileme de söylemem, arkadaşlarıma da söylemem çünkü bir noktadan sonra babam bile olsa kullanmaya başlıyor seni. Sana davranışı değişiyor. Bu yüzden ben paylaşmayı o yüzden de düşünmüyorum aynı zamanda. Rahatsız hissederim yani. Sadece bu kazançla ilgili şeylere cevap veririm. Onun dışında her şeyi veririm kanka zaten. Hani neden şunu yaptın, neden bunu yaptın, buna haksızlık yaptın, şöyle yaptın. Her türlü eleştiriye hazırım zaten. Öyle söyleyeyim kanka. Kankacığım benim.
Yani biz yine tatmin olmadık ya.
Kankam. Söyle bakalım.
İzleyiciler dislike atacak aga böyle.
Vallahi kanka yani beni bence empati kurup anlayabilirler diye düşünüyorum.
Ben söylerdim.
Mesela ben şimdi kendim özel bir iş ya bu. Mesela bir ay sonra atıyorum bir bakmışsın 10 katı kadar kazanmışım. Ya da bir bakmışsın 10 katı düşük kazanıyorum. Anladın mı? Hani belli bir işim olsa zaten söylerim kanka.
Evet.
Mesela atıyorum avukat olsam veya şu kadar kazanıyorum derim. Ama şimdi kendi işim sürekli değişebilen bir şey bu. O yüzden şimdi paylaşmak belki ileride çok başarılı olacaksın ama insanlar seni o kadar kazanıyor sanacak. Anladın mı? Şu anki şeyimi duyacaklar. Bir ay sonra belki çok kazanacağım. Belki çok iyi yerlerde olacağım. Ama farkında olmayacaklar mesela. Hala mesela o kadar kazandığını düşünecekler. Bu yüzden de aslında paylaşmak istemiyorum. Yani birçok sebep var.
Anladım.
Kanka. Evet.
Yani tamam hadi tatmin olduk. Bari bir 300-500 arası deseydin.
Sağ olasın. Oo Allah olsun.
Oha, o kadar az değil mi?
Yok kanka başka sorular da artık alalım lütfen.
Tamam. <laughs> Tamam. Zaten son soruya geldik. Biz kanını ısıttığımız için tüm böyle gelir gider sorularını sona saklamıştık. O yüzden bu da biraz gelir gider sorusu ama olsun, bunu cevaplarsın herhalde.
Evet. Tamam.
Sadece private server'ından son bir ayda ne kadar kazandın? Sadece private'den.
Hesaplıyorum kanka. Ne kadar kazanmışımdır lan? Hani bir dur. Şimdi bu ay VDS gideri vardı 2000 lira kanka. Onu da hesaplıyorum. VM'ın maaşını bir tık şimdi update yapacağı için ona önceden attım. Onun dışında çalışan malışan dersek kanka onu geçmiştir büyük ihtimalle bu ay. Öyle söyleyeyim.
Bu ay sadece private server'dan 10K'yı geçen bir gelirin var.
Evet ama güzel bir dönemine geldi çünkü videolarım bayağı izlendi.
Tabii.
Bu sıfırdan kasılma onun da bayağı katkısı var.
Tamam o zaman. Tek tük tatmin olmuştur herhalde seyirciler. Dostlar, eğer beğendiyseniz like atın. Eğer kazancı tamamen öğrenmek istiyorsanız daha çok like atın kardeşim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Diyeceğim bir şey var mı? Sen de takipçilere bir şey de.
Kanka yok vallahi izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar adamlar. Öyle söyleyeyim kanka yani açıkçası.
Adamsınız dostlar, seviliyorsunuz. Sonraki yayınlarda, sonraki videolarda, etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.